Gecemin birkaçıdır. Kaçık bir keçi gibi kaçırmışlar bedenimi. Zülf telden şeytana yamamışlar. Doğum anomalisi midir yoksa bu çubuk? Olmasa zorlar mıydı bu derece dalgalar? Yoran güneşin adıdır bu yüzmek. Yoksa birkaç molekül değil miydi yaşamak? Bir avuç ekmekle tutunmak. Toprağın derinliklerine kök salmaya çalışmak. Elinde tuttuğun şeyin köklerine ulaşmak çabası. Hayat zaten bu değil miydi? Var olunan şeye dönüşmeye uğraşmak. Dönmesi başımın gecenin birkaçında hayır mıdır, şer midir? Yoksa insan takılmadığı sürece mi iyi? Karmaşıklığa düşmediği kadar mı bir hiçtir? Yüksek yerlere çıkmak, daha çok merdiven tırmanmak demektir. O yüzden midir benim acım bana diğer yosmalardan fazla gelir? O diğer aslan yavrularından, kanatlarla doğan şanslı uşaklardan, halihazırda bir yuvam olmayışından. Az sonra kim tutacak elimi? Yarın kim arayacak beni? O lenslerin üstünde kıracağı ışık mı var edecek beni? Yoksa yok mu edecek bunca hınç? Bu denli dalgalı bir okyanusta sadece akıntıyı kabul mü etmeli? Çıkığını yoldakilerle doldurup soldurup gitmeli mi bedenini? Zihnini yontmadan, bir taşa Arthur gibi saplamadan kılıcını, bir dağı yerinden sökmeye başlamadan sökemeyeceğini kabullenmeli mi gezgin? Uzak diyarlara yolculuk yok sayılmalı. Ve bir at kementinde çalkantıyla savrulmalı mı o bezgin? Bir rüzgarla savrulan enkaz. Adımı kazımışlar bak şu tahta duvara. Takdir demişler koca duvarın uçmasına. Bebeler ağlarken şekersizlikten puşlar çalmış evimi. Bak duvarsız kalmış koca hanem. Pencerem duruyor diyerekten avutmuşum koca bedeni de. Susturamamışım bile eğlenip her şeyi delip geçmek isteyen yegane tüfeğimi. Bana doğruluyor, tetiği çekiyor. Bir ateş parlıyor ve parçalanıyor yenisi açılmak üzerine başka cennet görüntüsüyle kandıran cehennemin esintili bir pencerem.